Kızlar, düşündükçe benim aklıma böyle çeşit çeşit şey geliyor. Biz acaba bu düğüne atla mı girsek? Rüzgar'ın dedesine bir sorsak mı? Hı?
Ay yok. Yok Pelin'cim. Ben sorumu geri aldım çünkü Başak şaka yapmıyormuş.
Başak sen çığırından çıkmak için bu teklifi mi bekledin acaba?
Ben de bineceğim ata. Dedesi versin ne olur.
Hayır Bengisu, no. Hayır, bak ata da ben bineceğim, gelinliği de ben giyeceğim. Lütfen öyle düğünümde ben de gelinlik giyeceğim diye tutturma bak. Konuşuyorum lütfen, tamam burada kapandı bu konu, hayır.
Ya anne.
Vallahi istersen babana şikayet et. Hayır, dediğim gibi ata da ben bineceğim, gelinliği de ben giyeceğim. Bitmiştir, hayır. Tamam, son nokta.
Eyvah eyvah yandık biz Simoş, yandık yandık. Bunlar böyle <laughs> kavga eder.
Yok. Ben birazdan imdat diye bağırmaya başlayacağım zaten.
Kızlar, bana bakın. Bana düğünden önce bu kadar sıvı tükettirmeyin, tamam mı? Vallahi perişan olurum o gelinlikle düğüne not. Yazın bunu. Tuvalete gidiyorum ben.
Söyle çabuk çıksın, benim çok çişim geldi.
Tamam koş o zaman önden hadi. O girmeden. Koş koş.
Ay çok.
Hadi.
Öncelikle bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmayan tüm sevdiklerimize çok teşekkür ederiz. Ee, ve duyduğum bazı şeyler beni çok mutlu etti. Özellikle bu geldiğimiz en güzel düğündü. Ya da e, bu benim gerçekten yemeklerine en bayıldığım ve en eğlendiğim düğündü. Bir de ama en güzeli, ben birbirine bu kadar yakışan bir çift görmedim. İşte ben onu duyduğumda gerçekten ağlayacak gibi oldum.
Başak teyze çık çık, altıma yapıyorum. Bak sen temizlersin, kaçıyor.
Ay Bengisu, benim bekliyordun ya.
Evet, lafının bitmesini bekliyordum.
Tamam hadi geç geç. Kızlar, sizin için böyle ipek saten karışımı mor elbiseler düşünüyorum.
İp gibi bir şey yok mu? Bunu sarayım da düşmesin parmağımda.
Üf ya işte kızlar benim kafamda deli sorular şimdi. Yani kafam çok karıştı. Şimdi soruyorum, acaba yaz düğünü yerine kış düğünü mü yapsam? Yani mesela şey gibi işte böyle Uludağ'da bir otelde böyle şömine kapısı falan ya güzel olmaz mı? Ya işte ama şeye karar... Peluşum ya senin böyle orada oteli olan bir arkadaşın vardı bir tanıdın. Sen onunla konuşsan da o bize böyle bir seksen kişilik falan bir rezervasyon yapsa. Ha? Yani nasıl olur ama tabii ben karar verdiğim zaman. Hı? Hı?
He?
Şşt! Ya kime diyorum?
Anneciğim ben yandım. Başak teyzem öldürecek beni. Of ya.
Ya Başak ya niye trip yapıyorsun ki? Altı saattir dinliyorum da ya kapasitem doldu.
Ay ne trip atacağım ya. Ben Bülent'le konuşmaya gidiyorum yani tek tek anlatayım ki kendi fikri zannetsin.
Ay ben de geleceğim seninle. Sinan'ı özledim.
Tabii gel. Yani eğer Bülent itiraz edecek olursa ki olacağını hiç zannetmiyorum ama dolgu görevi görürsün böyle birlikte bastırırız. Ay.
Ha, yok. Yok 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 yok. Hiç hiç şey yapma. Hava çok sıcak, ben evde kalayım gelmeyeyim.
Tamam. Seni seviyorum.
Yıkadın mı ellerini anneciğim?
Yıkadım.
Aferin.
Başak teyzem niye öyle bağırıyordu?
Ee, Başak teyzem bizim sağır olduğumuzu zannettiği için öyle bağırıyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.